Son Dakika Gelişmeler kanalından herkese merhabalar. Sizlere güzel bir gün diliyorum. Bugün sizlere normal şartlarda ne zaman emekli olabilirim bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Öncelik olarak E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Burada arama kısmına normal şartlarda ne zaman emekli olabilirim? Buraya tıklıyoruz. Sigorta kodu seç. S G K mı Bağkur mu? dört A S G K. Buraya tıklıyoruz. Sonra hizmete başlama tarihi, yani sigorta giriş tarihi. Benim normal sigorta giriş tarihim iki bin on iki Ağustos on altı. Ben normal şartlarda ne zaman emekli olabilirim cevabı gelmiştir. Gönderdiğiniz bilgilere göre yaşlılık aylığına hak kazanma koşulları aşağıda belirtilmiştir. Koşullar altmış yaş, yedi bin iki yüz prim ödeme gün sayısı veya altmış üç yaş, beş bin dört yüz prim ödeme gün sayısı prim ödeme gün sayısıdır. Sizler de kendinizin ne zaman emekli olabilirim hakkında bilgilerin cevabını öğrenmek istiyorsanız E-Devlet'te belirttiğim yerlere tıklamanız yeterlidir. Bir sonraki güncel videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.